Merhaba sevgili arkadaşlar, her biriniz kanalıma hoş geldiniz. Ben İdris Hocanız. Sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım keyifleriniz iyidir sevgili dostlarım. Ne yapıyoruz? Özel bir konudan bahsedeceğim. Malumunuz üzere ne oldu? Sınavlarımızın değişikliğe uğradığını duyduk her birimiz. O nedenle bu değişen sınavlarda Türkçe'de karşımıza nasıl sorular gelecek? Ne yapacağız? Nelerle karşılaşacağız? Sistem nasıl olacak? Onun üzerine sizlerle bir çalışma yapacağız. Videoya başlamadan önce ne yapıyoruz? Beğeniyoruz, abone oluyoruz, bir şey daha vardı, bildirimleri açıyoruz. Evet, bunları yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Ve böylece videomuza başlıyoruz. Haydi bakalım videoya başlayalım. Evet, Türkçe ile ilgili konuşacağız bu videoda. Şimdi şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Öğretmenlerimiz sizlere sınav yapacak. Bu sınavı yaparken sevgili dostlarım bazı kurallarımız olacak. Hangi kurallara göre sınavları yapacak? Gel onun üzerine biraz seninle konuşalım. Bir kere sınavlarda her kademede açık uçlu sorular yer alacak. Soru tipleri daha çok yorumlayıcı, böyle üst düzey öğrenme basamaklarına yönelik olarak sizlere verilecek sevgili arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Ayrıca bilmeniz gereken başka bir şey de arkadaşlar, bakın yazılılarda boşluk doldurma yok. Doğru yanlış yok. Eşleştirme tarzında sorular yok arkadaşlar. Sadece klasik tarzda sorular. Sorularımızın sayısı yaklaşık 9-13 arasında olması ideal olarak düşünülüyor. Yani muhtemelen öğretmenleriniz 10 soru falan soracak. Ayrıca arkadaşlar plan dahilinde yer alan kazanımların tümünü içeren sınav olacak. Ve mümkünse her kazanım için bir soruya yer verilecek. Ama bir soruda birden fazla kazanıma da yer verilebilir arkadaşlar. Bunu da bilelim. Bakanlık tarafından şimdilik sadece 6. sınıflar için ortak bir sınav yapılacak. Bakanlığın sınavı test ve optikli olacak arkadaşlar. Sınavı da bakanlık okuyacak sevgili dostlarım. Bu bakanlığın yaptığı sınavlarda BEP'li veya yabancı uyruklu öğrenciler ayrı bir sınava tabi tutulmayacak. Sınavlarda yazma becerilerine yönelik sorular da sorulacak sevgili dostlar. Mesela 5. sınıf öğrencileri için daha çok şiir türünde sorular sorulacak. 6. sınıflar için masal, fabl, hikaye yazılması istenecek ya da sorulacak. 7. sınıflar için hikaye edici metinler verilecek. Hatta iyi sınıflar varsa bunlara bilgilendirici metinler de sorulabilir. Fakat arkadaşlar 8. sınıflarda hikaye edici metinlere yer verilebileceği gibi daha çok bilgilendirici metin ağırlıklı olarak verilecek. Bunlardan yazılması istenecek. Bunlar bizim genel durumlarımız. Tablo böyle. Fakat arkadaşlar mesela konuşma ve dinleme sınavları yapılırsa bunu bakanlık yürütecek. Öğretmenler birinci sınavı yaparsa, diyelim ikinci sınav konuşma ve dinleme işte yapılacaksa bakanlık yapacak ya da bakanlık bunun yapılmasını istenecek. Şimdilik yani konuşma ve dinleme 7. sınıflar için planlanıyor. 2 yılda bir. Eğer konuşma ve dinleme ayrıca tüm kademeler için bir sınav istenirse her öğrenci için konuşma ve dinleme değerlendirme formları üretilecek. Böylece süreç yönetilecek. Ama bunlar şimdilik muhtemel olabilecek şeyler. Fakat konuşma ve dinleme ile ilgili de bilhassa konuşma ile ilgili de öğretmenlerin hazırladığı çizelgede bazı kurallar olacak. Bu kurallar arkadaşlar 7. sınıf kazanımlarında yazıyor ağırlıklı olarak. Mesela ne var burada? İşte ön hazırlık yapar konuşmadan önce ya da konuşurken uygun ifadelerle başlar ya da konuşmasını uygun ifadelerle bitirir. Ses tonunu doğru ayarlar. Bunları yapmanız lazım arkadaşlar. Sözcükleri doğru telaffuz etmeniz lazım. Gereksiz sesler çıkarmaktan kaçınmalıyız.
Falan sağa sola bakmak falan olmaz sevgili arkadaşlar. Buralara dikkat. Arkadaşlar beden dilinizi etkili kullanmanız lazım. Bu bizim için önemli. Konuşurken açık, anlaşılır ve yalın bir dil kullanmanız lazım. Olayları ve bilgileri sıraya koyarak tekrara düşmeden konuşur. Ya da işte konuşmasını bütünlük ve tutarlılık içerisinde sürdürür. Konuşmasını belirten sürede tamamlar gibi kazanımlarımız var arkadaşlar. Eğer öğretmenleriniz sizlere konuşma tarzında bir diyelim sözlü yaptı veya konuşma sınavı yapacak, o zaman bu kazanımlara uygun bir şekilde çizelge hazırlayacaklar ve sizin de bu çizelgelere uygun bir şekilde konuşmanız lazım. Belli bir süre verilecek, diyecek ki dostum bu süre içerisinde konuşacaksın denecek. Sen o süre içerisinde konuşacaksın sevgili dostum ve bu kurallara uyarak. Ama tabii bu konuşma ile ilgili yapılacak olan sınav veya işte sözlü her neyse, bu biraz daha yani bu yıl gözükmüyor gibi bir ihtimal yani. Ben pek sanmıyorum açıkçası bu yıl yapılacağını. Fakat bazı öğretmenlerimiz öğrencilerine yapabilir. Türkçe öğretmenleri tabii bunu her zaman yapabilir arkadaşlar. Öğretmen bunu yapacağı zaman da işte bizim böyle kazanımlarımız var. Bu kazanımlara göre konuşma yapılır dedik ve ne diyelim arkadaşlar? Genel olarak böyle sevgili arkadaşlar. Yani araştırdığım bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Ayrıca bir durum olursa sizlere ayrı bir video çekeceğim sevgili dostlarım. Bu video için bu kadar bilgi yeter diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla diyorum. Görüşmek üzere.